Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz bu hafta geciktim ama güzel anlardan oluşan videomu yetiştirdim yine de sizin için. Çaylarınızı, kahvelerinizi alıp gelin ve başlayalım. Keyifli seyirler. Artık bahar geldi ve havalar güzel olduğunda kaçırmadığımı söylemiştim. Gökyüzüne bayılırım. O yüzden güzel deniz manzaralı ve gökyüzünün harika göründüğü bir yere gittim arkadaşlar. Ay. Yine çizimlerimi yaptım arkadaşlar. Hazırladığımız börek ve çaylarımızı yedik ve içtik. Arkadaşlarımla da güzel vakit geçirdik. Hepsi yedi. Hepsi yedi. Yeni bir çizim serisi oluşturuyorum. Yakında onu da paylaşırım. Zaten ara ara gösteriyorum çizdiğim bu yeni illüstrasyonlarımı. Parça parça paylaşıyorum. Son videolarımda da özellikle görebilirsiniz arkadaşlar. Gökyüzü yağmurlu olduğunda da, yağmurları taşıdığında da bayılırım arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videolarımda aldığım bir siparişin başlangıcını göstermiştim. Bu hafta da onu bitiriyorum. Zaman içinde aşamalarını ara ara yaptım ve size bu videoda toplu şekilde gösteriyorum. Doğa çizimleri herkesin en sevdiği temalardan biri biliyorsunuz arkadaşlar. Ben kişisel olarak bu tarzı yapmıyorum ama istekleri de bazen geri çevirmiyorum, kırmıyorum. Bahar geldiği için aslında tam da zamanına uygun olmuş oldu bu çalışmam. Sizler de isterseniz Instagram sayfamdan D M'den bana ulaşabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz tabii ki. Anlaştığımız sürece arkadaşlar resim, tablo, çizim isteklerini yapmaya çalışırım. <laughs> Tarzım dışında olsa da arkadaşlar, resim yaptığım sürece, resim yaptığım için her zaman keyifli oluyor farklı çalışmalar. Hangi tür çalışma olursa olsun severek yapıyorum tabii. Gezgin ressam Duygu'ya en keyif veren şey resim yapmak, yazı yazmak, fırçalar, kalemler, doğa. <laughs> Arkadaşlar, beni sevdiyseniz, resimlerimi, çizimlerimi sevdiyseniz, yüzünüzde bir tebessüm oluşturabildiysem, videomu da buraya kadar keyifle izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın, sanatla kalın, hoşça kalın, bay bay. <laughs>